Bismillah. Mümin sabırlıdır dedik. Sabır, sabrın mükafatı sonsuz dedik. Sabra muhtaç olan ibadetler de o nispette farklılık arz eder. İbadetlerde sabrı gerektiren önemli ibadet namazdır. Her gün kılınıyor. Her gün kılınıyor filan derken bazen böyle hayalimize, alemimize, önümüze kendi tasarrufumuzdaymış gibi ömürler, günler, aylar, yıllar, seneler, dolayısıyla ayların, yılların, senelerin birikiminde bir namaz yığını karşımıza çıkarırsak o zaman gücümüz azalır. Kıymetli dostlarım, bizim mükellef olduğumuz namaz bir vakittir. Beş vakit. Beş vakit yaşarsak beş vakit. Bir vakit. Hangi vaktin içindeysek mükellef olduğumuz namaz odur. Sabah namazının vakti içerisinde namazı kıldık. Şu anda bir namazda mükellef değiliz. Öğle namazı girecek. Öğle namazında öğle namazıyla mükellef. İkindi namazıyla mükellef değiliz. Akşam namazıyla mükellef değiliz. Ne zaman öğle namazı ikindi girerse, ne zaman akşam girerse, ömrümüz o zamana kadar uzarsa, o zamana kadar yaşarsak, onun için bir vakit namazda mükellefiz. Bu mevzu sabrı gerektiren ve ibadetin önemlilerinden olan, müminin manevi hayatında hayati önem taşıyan, terakkisine vesile olan, bütün kamil insanların kemalatı elde ettikleri bir ibadet, müminin miracı ve dolayısıyla miraç yolculuğunun kutsi bir hediyesi olan namazı devamlı kılabilmek için bazı noktalarda nefsimizle bir müsalaha ve bir mücadele gerekmektedir. Evet, şimdi özetle arz ettiğimiz bu vasıflardan sonra hadislerle müminin vasıflarından bazılarına işaret edelim. Yani beraber dinleyelim. Ben müsbet taraflarını nazara vereceğim. Hadisleri metnen okuma şansım yok. Zaman az. Dolayısıyla hadislerin meallerini, Türkçelerini, anlamlarını arz edeceğim. Yoruma ihtiyaç duyduğum hadislerin açıklamalarını, yorumlarını arz etmeye çalışacağım. Ve bu mevzuda siz aziz dostlarıma İnşallah Teala faydalı olmaya çalışacağım. <clears throat> Mümin az yer buyuruyor Peygamberimiz. Az yer, az içer. Müminin vakti kıymetlidir. Selefi izamda, geçmiş İslam büyüklerinde bu mevzuda fevkalade hassasiyetleri müşahede etmekteyiz. Menkıbelerinde, menkıbelerinde, hayatlarının güzel e, safhalarında fevkalade de hassasiyetlerini görmekteyiz. Evet, <clears throat> mümin müminin aynasıdır. Ne demektir mümin müminin aynasıdır? Mümin aynaya bakınca aynada gördüğü kendisidir. Yani onda bir eksiklik görürse o eksiklik kendisindedir. Bir yanlışlık görse kendisindedir. Dolayısıyla o yanlışlıkları düzelt, aynasına bakarak onda gördüğü yanlışlıkları, eksiklikleri gidererek tekamül etmektir. Tekamül ed- olgunlaşmasıdır, olgunlaşmaktır. Müminde gördüğümüz eksiklikler bizim eksikliğimizdir. Dolayısıyla onu tenkit değil, kendimizi bu mevzuda tebriğ etmek, eksikliklerden, kusur kabahatlardan, ayıplardan ari ve beri kılacak şekilde tedbirler almak, istiğfar etmek, <clears throat> tevbe etmek, nedamet etmek, onları zaman içerisinde terk etmektir. Mümin diğer müminle beton arma bina gibidir. Birbirlerine kenetlenir, birbirlerine dayanır. Tesanüt, dayanışma, kaynaşma fevkalade önemlidir. Tesanüt, dayanışma ayet-i celilede de beyan etmek, edilmektedir. Müminler birbirlerinin birbirlerine <clears throat> yanaşmalarına, dolayısıyla kaynaşmalarına, kenetleşmelerine, beton arma gibi birbirlerine ne? Birbirlerine kaynaşmalarına hiçbir mani yoktur. Hiçbir engel yoktur. Çünkü aynı inancı paylaşmaktalar. Aynı meziyetlerle mümtazlar. Aynı faziletlerle fazilet maaplar. <clears throat> Onun için müminin mümin kardeşiyle mümin kardeşiyle kenetlenmesine bir engel yok. Müminler birbirlerine dayanır, dayanır, dayanış. Dayanışmada bulunur, tesanüd eder. Böylece bu âli meziyetlerle müminler bir güç meydana getirir. Güç meydana getirir. Evet, bu mevzuda da uzun uzadı anlatılacak şeyler. Birliğin, beraberliğin, dayanışmanın, kaynaşmanın, tesanüdün meydana getirdiği gücün karşısında hiçbir güç dayanamaz. Nice az topluluklar var ki dayanışmaları dolayısıyla büyük çoğunlukları alt etmişler, onları yenmişler, onlara hakim olmuşlardır, onları bertaraf etmişlerdir. Evet.
Mümin, <clears throat> mümin inanan demek. Allah'a, ahirete, kıyamet gününe, haşre, neşre, her türlü sorumluluğa, kendisine verilen cihazat-ı insaniyenin kendisine emanet olarak verildiğine, bu cihazatın her birinin ayrı ayrı kulluğu olduğuna inanan saymakla bitmez. Yani mümin inanan demektir. Mümin insanların mallarına, nefislerine emin olduğu, güvendiği, güvenilen insandır. Yani malını teslim edebilir, canını teslim edebilir. Dolayısıyla malına, canına güvendiği insandır mümin. Mümin, bir önce de söylemiştik programımızda, mümin güvenilen insandır, emniyetli insandır. Dolayısıyla mümin kardeşinin malına, canına, kendi malı, canı gibi sahip çıkar, onu muhafaza eder. Muhacir, hicret eden, göç eden. Mesela Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye gelenlere muhacirin deniyor. Medinelilere ensar deniyor. Malum muhacir, hicret önemlidir. Zamanında, zemininde önemlidir. Onun için muhacirin, Mekkeliler vatanlarını, yurtlarını, yuvalarını, aile efratlarını, saman ve servetlerini, her şeylerini bırakarak İslam dinine yardımcı olmak, Resul, <clears throat> Resulullah'la beraber olmak için göç etmişler ve muhacirin hakkında Kur'an-ı Kerim'de pek çok sıfatı aliye, pek çok tebşiratta, müjdelerde bulunulmaktadır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem muhacir için ayrı bir tarif getiriyor. Muhacir Allah'ın yasakladığı günahlardan kaçınandır. Günahları terk edendir. Günahlardan uzak kalandır. Yani günahı terk ederek ibadete yönelendir. Muhacir, gerçek muhacir budur buyurulmaktadır. Evet, Cenab-ı Hak Azze ve Celle cümlemizi affeylesin. Onun için günah müminin kalbini sızlatmalı. Müminin kalbinde izdırap meydana getirmeli. Müminin kalbini sarsmalı. Sarsmalı. Dolayısıyla hemen anında tevbeye, anında ondan kurtulabilmenin çarelerine başvurmalıdır. <clears throat> Mümin şakaklarının teriyle ölür. Yani vefat ederken yanaklarından, şakaklarından pır şıpır şıpır terler akar. Allah cümlemize nasip eylesin. Bu da vefat eden bir dostumuzun imanla gittiğinin bir emaresidir. Yani şakakları terlemeyen, bir yanlış anlayışa düşmeyelim. Şakakları terlemeyen imansız gitti diye bir hükme kalkışmak öyle değil. Şakakları terleyen imanla ahirete gitmiştir. Şakakları termeye, terlemeyenlerden de ahirete imanla gidenler olur. Giden gider. Evet, o onun o onun imanının imanının tekamülüne, imanının kemalatına delalet etmektedir.
Mümin kaynaşır, uzlaşır, barışır, sevişir, sayışır. <clears throat> Kaynaşmayan da, sevişmeyen de, sayışmayan da, uzlaşmayan da hayır yoktur. Bönlüğün anlamı yok. Mümin güzel huyludur, hoşgörüye sahiptir, âli cenaptır. Dolayısıyla, dolayısıyla güzel huyluluğu dolayısıyla her mümin kardeşiyle beraber onların eksikliklerini görmez, kusur kabahatlerini görmez. Efendim bana ne hoş davrandılar, beni fazla bana fazla itibar etmediler, fazla saygı göstermediler. Hiç böyle bir talepte bulunmaz. Böyle bir talebi olmaz müminin. Mümin ileride geliyor. Şimdi söylemiş olalım. Mümin sulhu kolay olandır. Misafir gider, hane sahibi hiç fazla endişeye kapılmaz. Allah ne verdiyse takdim eder. Ne varsa, ne vermişse, kuru ekmek, bir parça arpa ekmeği, efendim sirke, katık, güzel bir katıktır sirke. Onun için müminin sulhu kolaydır. Mümin barışır, kaynaşır, uzlaşır, sevişir, dayanır, <clears throat> dayanışmada bulunur, tesanüd eder. Ve böylece müminin meziyetleridir bu. İmanın gereğidir bu. <clears throat> Çünkü müminler birbirleriyle kaynaşmak suretiyle güç meydana getirirler. Güç meydana getirirler. Ehli küfre karşı, ehli efendim dalalete karşı, ehli ilhada karşı güç meydana getirir ve İslamiyet'in izzetini böylece muhafaza ederler. Muhafaza ederler. Bütün bunları nazara alır. İzzetini, şahsiyetini nazara almaz. İzzetime dokundular. Bana efendim hakaret ettiler. Bana saygı göstermediler. Bana iltifat etmediler. Beni adam yerine koymadılar. Bunların hepsi şeytani vesveselerdir aziz dostlarım. Bu ifadelerin hepsi vesveseler, şeytani vesveselerdir. İnsan, insan Allah'a ve Resulullah'a intisabıyla aziz olur. İslam'ın izzetiyle insan aziz olur. Müslüman olmakla insan aziz olur. İslam'ın izzetinden uzak kalan ne ile aziz olabilir? Dolayısıyla mümin, mümin <clears throat> sevilen, sayılan, say, efendim kaynaşan, ülfet eden, birbiriyle birbiriyle kenetleşen insandır. Sevilmeyen, sayılmayan, ülfet etmeyen, kaynaşamayan, ben efendim münferit yaşamak isteyen, efendim kimseyle ülfeti, ünsiyeti olmayan insanda hayır yoktur.
Mümin kıskanan insandır. Kıymetli Müslümanlar, Nebi Zişan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ailesini kıskanan, kıskanma, ailesini yabancıdan kıskanma, kızını, halasını, teyzesini, müminlerin ailelerini, müminlerin kızlarını yabancılardan kıskanma imanın meyvesidir buyuruyor. Kıskanma, esirgeme. Yani işte Türkçe'de Türkçe'de <clears throat> kıskanma tabiri Cenab-ı Hakk'ın nimetlerini kıskanma manasında da kullanılıyordu. Onu anlattık bir önceki programda. <clears throat> Burada mümin ailesini kıskanma, namahremden kıskanma. Bu mümin imanın şiarıdır. El müminu yegâru vallahu eşeddu gayreten. Allah zatına yakışır tarzda daha kıskançtır. Bu mevzu ile alakalı li'an hadisesi diye Kur'an-ı Kerim'de bir erkek ailesine bir ithamda bulunduğu zaman karşılıklı hakim huzurunda lanetleşirler ve sonunda da aralarında nikah feshedilir. Bu mevzuyla ilgili ayet anlatırken, hükmü anlatırken Nebi Zişan Efendimiz Sa'd bin Hüzeyr radıyallahu teala <clears throat> kıskançlığından akrabaları, kavim, kabileleri kıskançlığından dolayı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme özür dilemişler. Demişler ya Resulallah, Sa'd'ı mazur gör, kıskançtır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Sa'd'ın kıskançlığını şaşıyor musunuz? Vallahi ben Sa'd'dan daha kıskancım. Allah da zatına yakışır tarzda kıskançtır. Kıymetli dostlarım, bugün bu hassasiyet, bu meziyet büyük ölçüde maalesef kayba uğramıştır. Onun için bu aziz milletimizi bu mümtaz meziyetle, imanın meyvesi olan bu ali, azim, ali meziyetle mümtaz eylesin. Bu ahlak-ı imaniye ile, bu ahlak-ı Kur'aniye ile, bu ahlak-ı İslamiye ile Müslümanları mütehallik eylesin. Amin. <clears throat> Mümin kıskanır. Allah zatına yakışır tarzda daha kıskançtır buyurulmaktadır. Mümin her hali hayırlıdır. Her anı hayırlıdır. Canı çıkarcasına bir işkenceye maruz kalsa, dikkat edin, canı çıkıyor. Yani öyle bir sıkıntıda ki, öyle bir izdırap içerisinde hastalıktır, beladır, musibettir. Canı çıkarcasına bir sıkıntı içindeyken dahi Allah'a hamdü sena eder. Halinden şikayet etmez.
Canı çıkarcasına bir sıkıntı içindeyken dahi Allah'tan şikayet etmez. Niye şikayet etsin? Mülk onun, mülk sahibi mülkünde istediği şekilde tasarrufta bulunur. Hamd eder, sabreder, tahammül eder. Cenab-ı Hakk'ın mükafatına mazhar olur. Cenab-ı Hak bela ve musibetleri sevdiklerine verir. En büyük bela ve musibetler peygamberlere gelmiştir. Evet, bu mevzu hemen hemen herkes tarafından bilinmektedir. Dolayısıyla mümin daima sabırlı, mütehammil, aynı zamanda Allah'a hamd eden, Cenab-ı Hakk'ın her icraatına razı olup rıza gösteren özelliklere, güzelliklere, meziyetlere sahip olan kamil, mükemmel insandır. El mümin yükeffer. Mümin daima yıkanır. Daima günahlarından arındırılır, temizlenir. Yani Cenab-ı Hak Azze ve Celle İnşallah Teala bundan sonraki sohbetlerimizde emanetle ilgili derslerimiz devam edecek, sohbetlerimiz olacak inşallah Teala. Bilhassa bilhassa enaniyetle ilgili, hissiyat-ı insaniye ile alakalı orada bu mevzuya biraz daha farklılıkla açıklık getireceğiz inşallah Teala. Mümin kusur kabahatlarından devamlı arınılır. Bakın kıymetli dostlarım, Allah Celle Celaluhu Rahim-i mutlak, Kerim-i mutlak, Gaffar, Vehhab, Fettah, Rezzak, Muhsin, Mün'im, bu sıfatlarla, bu isimlerle, bu isimlerle müsemma. Cenab-ı Hak Azze ve Celle dostu olan mümini, her mümin Allah'ın dostudur. Huzurunu alırken tertemiz alıyor. Bu insanda bir hissiyattır. Şuunat-ı ilahiye, bu şuun-u ilahiye baktıran bir hissiyattır. Mesela siz bir sevdiğinizi, sevdiğinizi alıp onunla konuşmak istiyorsunuz. Onun iş elbisesi veyahut da daha efendim böyle pejmürde bir vaziyetiyle huzurunuzu almazsınız. Tertemiz, banyo yapmasını, tıraş olmasını, elbiseleri giymesini, koku sürülmesini, temiz bir surette gelip size muhatap olmasını arzu edersiniz. Bize muhatap olmasını arzu ederiz. İşte velillahi meselül ala, temsilde hata olmasın. Cenab-ı Hak da kulunu huzuruna alırken, yani Allahu Ekber deyip huzur-i kibriyaya girerken her türlü günahtan tevbe ile, ibadetle, abdestle <clears throat> arındırıyor, temizlendiriyor. İn teştenibu kebaira ma tunhevne anhu nükeffirankum seyyiatukum ve nudkhulkum mudhalan kerima. Sadakallahu azim. Eğer men edildiğinizin, yasak edildiğiniz büyük günahlardan, efendim adam öldürmek, zina etmek, rüşvet almak, haram efendim para faiz yemek, hırsızlık yapmak, namusu kadına edepsizliğe hitap etmek ve benzeri gibi suçlar, büyük günahlar malum. Büyük günahlardan kaçınırsanız diğer suçlarınızı biz sileriz. Büyük günahlardan kaçınmak işlememekle olduğu gibi tevbeyle de silinir günahlar. Ehl-i sünnet ve cemaat itikadına göre Allah dilerse tevbesiz de günahlarımızı siler. Fırakı dallede, mutezile ve cebriye mezheplerinin yanlış itikatları gibi değil. Yani tevbe edilmezse günah kalır diye bir şey yok. Allah mutasarrıfı mutlaktır. Dilerse affeder. Yalnız kul hakkı hariç. Kul haklarını Cenab-ı Hak hak sahibi helal ettirmedikçe affetmez. Buna da dikkatinizi çekerim ayrıca. Kul hakkı. Onun için kul hakkıyla ahirete gitmemeli. Ahirete gitmemeli. Hayatımızın mebdeinden müntehasına, başlangıcından sonuna kadar bir araştırmaya, bir tetkike tabi tutmalı. Gençliğimizde yanlışlıklarımız olmuş olabilir. Birisinin hakkı kalmıştır, borcu alacağı kalmıştır. Almışız, verememişiz, ölmüştür, ismini unutmuşuz. Bunlardan nasıl kurtuluruz? Bütün bunları, bunların yolunu, yolağını tespit etmeli. <clears throat> Bu suretle inşallah Teala bunlardan kurtulmalıyız. Evet kıymetli dostlarım, müminin ibadetiyle mümin günahından arınır, arındırılır, tertemiz, pırıl pırıl olur. Cenab-ı Hak onu tertemiz huzur-u ilahiyesine alır. Dünyada bela ve musibet ya da bela ve musibet verir. Onlarla temizler. Olmazsa başka efendim <clears throat> sıkıntılar verir. Birisini ona musallat eder, eziyet ettirir. Dolayısıyla sabrettirip temizletir. Evet. Kısa bir aradan sonra evet bu programda burada bitti. İnşallah Teala ikinci bir programda beraber olmak üzere hoşça kalınız.